Süpürge ve paspas düzenleyici. Bu paspas düzenleyici hem mutfağınızda hem iş yerinizde temizlik aletlerinizin daha düzenli ve tertipli durmasını sağlayacak. Duvara monte edilebilir özelliği var. Burada görmüş olduğunuz deliklerle vidalayıp duvara monte ediyorsunuz. Fırçanızı sapını buradan bıraktığınız zaman buradaki özel toplar onu sıkıca kavruyor ve aşağı kaymasını engelliyor. Buradaki kancalarla da dilerseniz ufak küreklerinizi veya fırçalarınızın sapını bu bölümlere takabilirsiniz. Artık karmaşık kapı arkalarına son verebilirsiniz. Bu süpürge düzenleyici duvarınızda hepsinin daha derli ve toplu durmasını sağlayacak. Süpürge düzenleyiciyi tahtakale nokta com'dan temin edebilirsiniz.